Merhaba, Endüstrikop'a hoş geldin. Bugün bu videoyu en sevdiğim yerlerden birinde, yani havalimanında açıyorum. Çünkü İstanbul'a Technology Management Days in İstanbul sempozyumuna doğru yola çıktım. Bu sempozyumda ve bu sempozyum süresince yanımda senin de olmanı istedim. Böyle farklı, değişik bir içerikle de karşında olmak istedim. Bakalım bu etkinlikte neler yapacağız. Şimdi ben videoyu kapatıyorum ve akşam etkinlik içerisinde, sempozyum içerisinde hangi sunumlar var onlara bakıyor olacağız. Birlikte sunumlara bakmak üzere otelde görüşürüz. Ve evet, yaklaşık bir saatlik bir uçak yolculuğu sonrasında işte havalimanına girdi, çıktı, uçak indi, kalktısıyla yaklaşık böyle 2 saate mal olan bir yolculuk ardından İstanbul'a geldik, yemeğimizi yedik, şimdi de otelimize geçtik. Biliyorum bu videoyu kapatırken aslında yarınki sempozyumdaki sunumların başlıklarını şöyle bakacağımız bir video olarak devam edeceğini söylemiştim. Fakat otele geldim ve bence otel tam olarak gezdirmek. Zaten otel odası gezdirmeyi çok severim. Dedim ki ne duruyorum, gelin birlikte oteli gezelim. Evet, hemen burada bir adet kapımız mevcut. Daha bavulumu, çantamı, hiçbir şeyimi yerleştirmedim. Sadece kabanımı, çantamı astım. Hemen karşısında kapının bir lavabo mevcut. Bu lavaboda böyle sevdiğim İngiliz tipi musluklar var. Yani soğuk bir taraftan, sıcak bir taraftan akıyor. Çok kullanışlı bulmasam da bence hoş gözüküyor. Burada yine bence İngiliz usulü olduğunu düşündüğüm eski usul bir sifon mevcut. Bu da böyle otantik bir tarza büründürüyor banyoyu. Hem banyoda, pardon tuvalette hem de banyoda az sonra göreceksiniz duşta kırmızı ışık detayı var. Bilmiyorum, çok ilginç duruyor bence. Burada da bir adet böyle bir duşu var. Gayet küçük kabin gibi bir şey. O da küçük ama gerçekten kullanışlı bir şekilde dizayn etmişler. Burada bir işte çay kahve köşesi, mini bar, buzdolabı mevcut. Hemen böyle odaya girmiş oluyoruz. Tabii burada askılıklar, işte kasası falan filan var. Burada hemen odamız başlıyor. İki tane yatağı var. Bir tane böyle işte ister makyaj masası, ister çalışma masası. Böyle bir masası var. Ardından burada bence bulunduğu yere göre <laughs> iyi bir manzarası olduğunu düşündüğüm bir şehir manzarası mevcut. Şurada hemen Çamlıca Kulesi gözüküyor. Şurada.
Ve sokak, şehirler, işte binalar, rezidanslar falan filan gözüküyor. Ama ışıl ışıl. Burası hoşuma gitti. Ve burada böyle bir perde detayı var. Buradaki kaplamalar da çok hoşuma gitti. Sanki mimarmış gibi <laughs> konuşuyorum ama kaplamalar da bence odaya, şurada da gördüğünüz gibi farklı bir boyut katmış. O da bu şekilde. Burada da bir adet penceresi var. Burası da böyle plazalara falan bakıyor. Bu arada bu otelin ismi The Marmara Şişli. Belirtmiş olayım. Arayışta olanlara, gelecek olanlara bir ön gösterim olmuş olsun. Otel hakkında fikirleri olmuş olsun. Buraya da neden olduğunu bilmediğim bir şekilde ayna ve oturak koymuşlar hemen camın kenarında. Ve evet, ben de şöyle bir üstümü değiştireyim, güzelce rahatlayayım. Ardından bu sempozyum hakkındaki detayları paylaşayım seninle. Haydi masada görüşürüz. Evet, biraz olsun dinlendim. Yolculuğun yorgunluğunu biraz olsun şöyle attım. Sempozyum hakkında böyle minik minik küçük bilgiler vermeye geldim. Çünkü zaten 2 gün boyunca bana eşlik ediyor olacaksınız. Evet, yanlış duymadınız. Sempozyum 2 gün boyunca sürecek. Sempozyumun ismi videonun başında da belirttiğim gibi Technology Management Days in İstanbul adlı bir sempozyum. Adı üstünde Teknoloji Management, yani teknoloji yönetimi ile ilgili. Etkinliğin ilk gününde daha çok Emerging Technologies ile ilgili bilgiler öğreneceğiz gibi duruyor. Sempozyum programını ve sunumların başlıklarına baktığımız zaman. Yani ilk gün aslında böyle yeni gelişmekte olan trend teknolojilerle ilgili sunumlar dinliyor olacağız. Ve lokasyon olarak da Yıldız Teknik Üniversitesi'nin Beşiktaş Auditorium'unda olacak bu etkinliğin ilk günü. İkinci günü ise İTÜ Ayazağa Enerji bölümünde oluyor olacağız. Enerji alanında road mapping çalışmaları, yani yol haritaları çalışması inceliyor olacağız. Ve artık gerçekten yarınki sempozyum için birazcık şöyle uyuyup dinlenmem lazım diyorum. Yarın görüşmek üzere. Evet, selamlar. Dün sizi burada sempozyumla ilgili detaylı bilgi verirken bırakmıştım. Konuşmalı video çekmeye gün içinde vaktim kalmadığı için bu saate kaldı maalesef. Bu sabah hemencik kalktık, kahvaltımızı yaptık ve doğru Yıldız Teknik Üniversitesi'ne gittik. Yıldız Teknik Üniversitesi'nin Beşiktaş Auditorium'unda etkinliğin olacağı salona geçtik. Öğleden önceki oturumlarda Aslında güncel teknoloji yönetimi konularına ve sorunlarına değinme fırsatı bulduk. Öğle arasında ise, öğle arasına gelmeden önce Yıldız Teknik Üniversitesi'nin kampüsünü herhalde şöyle bir doz övmem lazım, bu Beşiktaş'ta olan kampüsü. Gerçekten inanılmaz güzel bir böyle tarihi bir dokusu var. Okulda palmiyeler var, böyle akan sular var. Havuzlarda böyle küçük Japon balıkları var. Küçük dediysem yani bildiğimiz akvaryum balığı değil de o büyük göllerde bulunan ve çok güzel görünen o turuncu balıklar var ya. Onlardan var ve harika bir espresso lab var. Gerçekten böyle üniversite kampüsünü, zaten üniversitem ODTÜ'yü ve kampüsü çok sevdiğim için bayılıyorum. Ama Yıldız Teknik Üniversitesi de galiba bizim kampüste yarışır diyeceğim ama bizim kampüsten daha küçük olduğu için yarışmada biraz gerilerde kalabilir. Neyse, tartışmamız bu değil. Öğleden önceki oturumda neler konuştuğumuzu söyledim. Öğle arasında Akaretler'de Taco de Reyes'te güzel bir taco ve burrito yedik. Şuraya bir yere resmini koyayım. Sonrasında tekrar oturumlar devam etti. 3 tane sunum izledik. 3 tane makale sunumu izledik. Yine hocanın öğrencilerinin sunumu oldu bunlar. Bu sunumlardan bir tanesi Endüstri 4.0'ın bu teknoloji değerlendirmesi çalışması gibi bir çalışmaydı. Bir de aklımda şu an en çok kalanları söylüyorum. Zaten 3 tane çalışma izledik, dinledik. Ben de 2 tanesi böyle en çok hafızamda yer edindi. Diğeri de neyle ilgiliydi? Sosyal robotların teknoloji kabulüyle ilgiliydi. Yani teknoloji adoption kavramıyla ilgili bir sunumdu. Ve bugün de böyle hem teknoloji yönetimiyle ilgili işte güncel stratejileri ve sorunları konuştuğumuz bir oturumla sabah açmış bulunduk. Akşam da sunumlarla kapatmış bulunduk. Ondan sonra da böyle İstanbul'un güzelce tadını çıkarma fırsatı bulduk diyebilirim. Yarın İTÜ'de olacağız. Enerji Enstitüsü'nde olacağız. Yarın büyük ihtimalle böyle programda yanlış hatırlamıyorsam 5 tane sunum vardı. O 5 tane sunumu izliyor olacağız. Ben de heyecanla bekliyorum. Bakalım yarın neler yapacağız. Evet, sizi en son sempozyumun ilk gününün özetinde bırakmıştım. Sempozyumun ikinci gününde konuşmalı video çekmeyi asla vakit bulamadığım için videoyu bugün kendi okul kampüsümde fırsat bulmuşken çekiyorum. Bu videoyu benim üçüncü çekişim. Diğer iki çekişlerimde Teknik bir problem yaşadım ve asla görüntüleyemedim, editleyemedim. Bu yüzden inatla 3. videoyu çektim. O yüzden sanki sürekli dediklerimi tekrarlıyormuşum gibi geliyor. O yüzden mümkünse çok kısa bir özetle ilk sempozyum maceramın sonuna gelmek istiyorum artık. Sempozyumun ikinci günü bildiğiniz gibi İTÜ'nün enerji kampüsündeydi ve enerjiyi konu alan yol haritası çalışmaları inceleyecektik. Günün ilk çalışması genel olarak Türkiye'nin enerji ihtiyacını optimal bir şekilde karşılayan yol haritasına aitti. Günün ikinci çalışması ise İstanbul'da yaşanabilecek bir doğal afet durumunda açığa çıkan enerji ihtiyacı nasıl karşılanabilire yönelik bir akademik yol haritası çalışmasıydı. Bu akademik çalışmaların ardından sektörden bir enerji şirketinin kendi şirketinde uyguladığı enerji yol haritası çalışmasını inceleme fırsatı bulduk ve aslında ikinci gün hem sektöre dayalı bir çalışmayı hem de akademik bir çalışmayı inceleme fırsatı bulduk. Bence bu akademik sempozyumlarda rastlanması zor ama rastlandığı zaman da güzel bir karşılaştırma yapabileceğimiz güzel bir fırsattı. Ve bu çalışmayı da dinledikten sonra akademisyenlerimizle birlikte IEEE'nin bize ısmarladığı lahmacunlardan yedik. Kendilerinin fotoğrafını şuraya koyabilirim. Ardından da gün ve sempozyum bizim için son bulmuş oldu. Ben de ilk sempozyum vlogumun sonuna gelmiş oldum böylece. Eğer bu videoyu beğendiysen beğene tıklamayı ve maceralarıma devam etmek istersen abone ol butonuna tıklamayı unutma. Şuralarda bir yerde o da herhalde. Ve kendine iyi bak. Görüşmek üzere.